Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mercimekli köfte tarifi veriyorum. Bildiğiniz gibi bu kısırın muadili diyelim artık, kısırın kuzeni diyelim. Özellikle günlerinde vazgeçilmezi mercimekli köfte tarifi ile geldim. Bunun için ilk önce kırmızı mercimeklerimi yıkamakla başlıyorum işe. Tenceremin içerisine mercimeklerimi alıyorum. Daha sonra üzerine tuz ekliyorum. Biraz su kaynattım. Ondan da üzerine çıkana kadar ekliyorum. Ve mercimeklerimizi pişmeye bırakıyoruz bu şekilde. Mercimeklerimiz pişerken biz o sırada malzemelerini doğruyoruz. Bir adet kuru soğan doğrayacağız. Beyaz soğan tercih ettim ben. Eğer yoksa kırmızı soğan da koyabilirsiniz. Soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Daha sonra içerisine ben yeşil soğan da tercih ettim. Eğer elinizde varsa bu da çok güzel yakışıyor. Yeşil soğanlarımızı da doğruyoruz. Onları da ince bir şekilde doğruyoruz yine. Ve olmazsa olmaz maydanozlarımızı da ince ince kıyıyoruz. Bu arada mercimeklerimiz de bayağı bir piştiler. Gördüğünüz gibi. Şimdi mercimeğimizin üzerine bir miktar bulgur ekliyoruz. Bildiğiniz gibi bulgur daha hızlı pişen bir malzeme olduğu için mercimeklerimizi önceden biraz pişirdik. Daha sonra bulgurunu ekledik. Bu şekilde de bulgurumuz pişene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Mercimek ve bulgurumuz pişti. Bunun içerisine kimyon ve karabiber attım ve onları güzel bir şekilde yediriyorum. Bu sırada tavamızla sosunu yapmaya başlıyoruz. Tavamıza ilk olarak biraz zeytinyağı alıyoruz. Daha sonra soğanlarımızı ekleyip güzel bir şekilde kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine bir kaşık biber salçası ve bir kaşık domates salçası ekliyorum. Yine sosumun içerisine de baharatlarımdan ekliyorum. Bu sizin damak zevkinize göre değişebilir. Ben karabiber, kimyon ve pul biber kullandım. Son olarak da sosumu kapatmaya yakın maydanozlarını ekliyorum. Maydanozların çok fazla ölmesini istemiyorum çünkü en son onları ekledim. 1-2 taşım karıştırıyorum. Daha sonra altını kapatıyorum. Evet, burada baharatlarını atıp beklettiğimiz pilavımız var. Mercimekli pilavımız. Ve yoğuracağım kabın içerisine alıyorum pilavımı. Bu arada sıcak, biraz soğumasını bekliyorum. Elimi içerisine sokabilmek için. Pilavım bayağı bir soğudu. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum sosumu ekliyorum. Önce bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra elim ile yoğurma işlemine geçiyorum. Güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yoğurduk. Kendini tutar bir hale geldi. Şekil verdiğimizde o şekilde şekli kalıyor. Şekil verilebilir bir hale geldi. O kadar yoğurduk. Siz isterseniz daha fazla yeşillik de tercih edebilirsiniz. Farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomun altına yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.